Merhabalar, bir Haziran iki bin yirmi iki e, günlük yorumuma geçmeden önce günlük yorumlarımı takip etmeyi seviyorsanız lütfen bir beğeni ve yorumla beni desteklemeyi ihmal etmeyin. E, kanalıma yeni geldiyseniz e, ve beni takip etmek isterseniz de aşağıdan abone olup bildirim ziline basın ki son yüklediğim videolarımdan haberdar olabilin. Ee, kanalımın daha fazla kişiye ulaşmasını ve onların da bilgilenmesini isterseniz videolarımı paylaşabilirsiniz diyor ve yorumuma geçiyorum. Ee, bugün sabah dokuz civarında Ay Yengeç Burcu'na geçiş yapıyor. Aileniz ve e, sevdiklerinizle zaman geçirmek için ideal bir gün. Duygularınızı e, en rahat, e, en yumuşak şekilde ifade edeceğiniz iki buçuk gün sizi bekliyor. E, duygularınızın e, kırılganlaştığı e, bu zamanlarda ailenizle e, zam-, zaman geçirmek kadar e, inzivaya çekilip kendinize baş başa kalmak da e, size iyi gelecektir. E, bugünlerde egodan arınmak için kendinizi e, eğitme fırsatı da bulabilirsiniz. E, saat on beş itibariyle Ay Jüpiter, e, önce Jüpiter sonra Mars ile kare ve ardından da Venüs ile altmışlık açı yapıyor olacak. E, bu saatlerde hayatınızdaki e, hoşunuza gitmeyen şeyleri göz ardı etmek isteyeceksiniz. Ancak e, bu etki e, geçince e, onlarla karşı karşıya e, kalacağınızı da unutmayın. E, gergin ve alıngan olacağınızdan e, münakaşa ve kavgadan uzak durmanızda fayda var. E, ve kendinizi e, kavganın içinde e, bulursanız e, içinizden çıkan yırtıcı kediye siz bile şaşırabilirsiniz. Kendinize e, güvenen bir kişiliğiniz varsa kendinizi fazla e, atak ve kritik davranışlara e, meyleder vaziyette bulabilirsiniz bugün. Neyse ki e, bu etkilerin ardından Ayın Venüs ile e, oluşturacağı altmışlık e, güzel bir açı var. Bu açı sakinleşmenize ve özel ilişkilere zaman ayırmanıza neden olacaktır. E, bu sevgi dalgası bazen e, başka şeylere de e, yarayabiliyor. E, doğaya, hayvanlara, hatta belki e, işinize bile sevgi hissedebilirsiniz. Bazı şeyleri düzeltmek, e, sevgiyi hissetmek ve duygulara e, yeni bir soluk kazandırmak e, için çok uygun bir e, zamandasınız. E, bunun keyfini sürün diyorum. Kendinize çok iyi bakın. E, sevgiler gönderiyorum.